A T V ekranlarında bu akşam yepyeni bir dizi başlıyor. Gül Masalı. Çekimleri Isparta'da yapılan dizide sizleri sürükleyici bir öykü bizi bekliyor. İşte bizden hemen sonra ekranda olacak diziye dair birkaç ipucu.
Annemi gördüm yine rüyamda.
Bugün Gonca'nın doğum günü.
Bir yanda annesini kaybetmenin acısı, diğer yanda ona kalan gizemli bir miras.
İşin doğrusunu öğrenmenin tek yolu Isparta'ya gitmek.
Yolculuğa dayanamam, yüreğim kaldırmaz.
Geri sayım bitti. Merakla beklenen Gül Masalı A T V seyircisiyle buluşmaya hazır.
Herkes gül mü ekiyor buralarda?
Bunların hepsini sana Fatma Ana devredecek. Ortaya sürdüğü
Gül Masalı sürükleyici senaryosu ve güçlü oyuncu kadrosuyla yaz boyunca milyonları ekrana bağlayacak.
Orada her ne duyarsan hiç aklından çıkartma. Ben seni çok seviyorum kızım.
Gonca'nın hayatı Isparta'nın önde gelen ailelerinden Atabeylerin oğlu Toprak'la tanışmasıyla bambaşka bir hal alıyor.
O zaman olur, o zaman.
Gülper Özdemir ve Erdem Kaynarca'nın başrolünü paylaştığı dizi saat yirmide ilk bölümüyle A T V ekranlarında olacak.
Kalbin doğruyu bulur.
Şimdi Gül Masalı ilk bölümüyle ekranlarınızda olacak. A T V Ana Haber'den iyi akşamlar.